Oy!
Oy.
Güzel. Bir tane set çıkarttık. Animasyon. Oy!
Oy.
Ne oluyor oğlum? Kanka sen bana bırak. Sal ya, bana sal, bana bana. Üçüncü de güzel. İyi iyi. İyi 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 iyi.
Güzel oy.
O iyi iyi iyi, bayağı bir iyi.
İyi iyi. Bayağı iyi, bayağı iyi. Değil lan suya.
Oy.
Oo! Kulaklığım gitti. Kulaklığım gitti.
Nereye gitti oğlum?
Gümüş parçacıkla da üç yüz gümüş parçacığı açabiliyorsun. Mesela açtım bir tane. Bunu da geç yaptım. Oy!
Oy!
Oha.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Sağ üstte gördüğünüz gibi yirmi beş bin sekiz yüz yirmi bir U C'miz var ve yeni kanlı kuzgun seti geldi. yirmi beş bin sekiz yüz U C'miz var. Bugün o seti söke söke alacağız. Bugün o seti alıp elimizden geldiği kadar seviye atlatacağız. Yıldız yükseltmesi, temel görünümü bu şekilde. Ondan sonra gelişmiş sureti bu şekilde. Zafer yayını var. Ölüm duyurusu. Bu bu şekilde şok ve dehşet diyor. Burada yanından karga geçiyor, maske getiriyor. Maskeyi alıyor, ondan sonra diğer kargalar geliyor falan. Videoya geçmeden önce lütfen like atmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hesabı verdiği için de Orhan kardeşime buradan çok çok selam ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Oğlum ya yataktan uyandım, ne diyeyim sana, bas bas bağırayım mı?
<laughs> Harbiden şu an saat dörde çeyrek var ve biz videodayız.
Aşağıda kayınpeder yatıyor.
O yüzden like atın. Onlu onlu açacağız. Parçacık biriktirerek bin parçacığa da alabiliyoruz. Fakat ben buna hiç ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Benim şansımı biliyorsunuz. Direkt patır putur açıp çıkartacağıma inanıyorum arkadaşlar. Açma animasyonu efsane bu arada ama bunu açana kadar ben gider orucumu açarım mesela. Şimdi oru-, o birazdan niyetleneceğim. Orucumu açarım, gelirim, birinci tur biter. İlkini böyle açıyorum. Daha sonrasında hemen geç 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 seri seri basıp gideceğim.
Oradan
Bismillah. Birinci. Bak.
güzel.
İlk onlumuzda. İlk onluda bir destansıyı aldık. Emoji emojidir. Şimdi hızlı ellerimizle patır putur geç yaparak açmaya başlayabiliriz. Hazır mısınız? Okey, hadi bakalım. Seri seri.
Hadi bakalım.
Karga tüy tam suya düştüğünde geç yapacaksın. İkinci
Oha.
İyi.
destansıyı aldık.
Çok iyi, çok iyi.
İkinci destansıyı aldık. İkidir güzel gidiyoruz. İnşallah böyle devam eder. Hop. Geçtim bir tane daha. Tam tüy suya düştüğü an basacaksınız. Üçüncü de güzel. İyi iyi. İyi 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 iyi.
Güzel oy.
O iyi iyi iyi, bayağı bir iyi.
İyi iyi. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı, bayağı iyi, bayağı iyi.
O bayağı bayağı iyi.
Yani videoya girdim, girmeden önce dedim ki ben kendi şansıma çok güveniyorum.
<laughs>
Bunu bin parçacık verip de almayacağım, kendim çıkaracağım dedim. İnşallah sözümün arkasında dururum. Geçtim. Tam böyle tüy suya değdiği an basıyorsunuz.
Değmedik.
<laughs> Değmedi ki.
Değmedi. Ondan dolayı bu kadar birazcık kötü çıktı. Normalde daha iyi çıkması gerekiyordu. Değdiği an bastın. Oğlum çok iyi çıkıyor.
Oo.
Tamam işte güzel çıkıyor. Gümüş parçacıkla da üç yüz gümüş parçacığı açabiliyorsun. Mesela açtım bir tane. Bunu da geç yaptım. Oy!
Oy!
Oha.
Tekli de paraşüt.
Gümüş parçacıkla bir de.
Gümüş parçacık.
<laughs> Oğlum ben var ya. Ya.
Niye çıkmadı? Hemen söyle Yasin.
Suya düşmediği için tüy.
Tüyü suya düşmedi. Tüyü suya düşmesi lazım. Örnek veriyorum. Mesela yani anladınız mı?
Evet. Görüyorsunuz.
Gümüş parçacıkla alabileceğimizin en iyisini aldık. Paraşütü aldık. Daha ne olsun? Okey dedim ve devam ediyorum. Farklı bir totem üretmemiz lazım bizim.
Tek geç yap hemen. Değmeden yani bir şey olmaz.
Direkt geç. Direkt geç yaptım. Aa, sen bu işi biliyorsun Eyüp.
Güzel. Oo. Eyüp az önce bastı ya, ondan biliyor.
Eyüp az önce çıkarttı bu arada.
<chuckles>
Geç yapıyorum, hızlı hızlı gideceğim. Par Ay bu çıksın ya.
O. Onlar çıksın üç tane oldu, süper.
Yıldız parçacığı da yıldız taşı da önemli bu arada. Şurada yükseltmek için arkadaşlar. Bunu çıkarttıktan sonra bayağı bir bize yıldız parçacığı ve yıldız taşı lazım. Seviye yükseltmek için. O yüzden önemli, çok önemli. Evet. Ay dansçısı maskesi çıktı. Bir tane de dans verdi bize. Bu arada şunlar da var. Ben bunları göstermeyi unuttum. Bir dakika. Yanında farklı setler de var. Yanında gördüğünüz bir, iki, üç, dört. dört tane de set var yanında. Bunlar destansı değil mi?
Destansı aynen.
Onlar da destansı. Onlar da çıkabilir.
Siyah güzelmiş.
Onlar da Uy! Taç çıktı.
Bunu artık giyersin.
Taç güzel lan. Değil lan suya.
Oo.
Oo! Dur.
Çantada çıktı.
Kulaklığım gitti. Kulaklığım gitti.
Nereye gitti oğlum?
Selamünaleyküm. Kulaklığım bozuldu. Uy, ben çantayı çok seviyordum lan. İnşallah bana da çıkar. Amin. Arkadaşlar bana moral vermeniz lazım. Şu an Discord'daki arkadaşlar. Sizce ne? Nasıl gidiyor?
Ahmet bak ben burada uykudan uyandım, hadi. Sabırsız sabırsız bekliyorum.
Tekrardan açtım. Namazlı gidersek de böyle oluyor. Orhan.
Tamam o zaman acele etme.
Acele etmiyorum kardeş ben. Tüy suya değdiği an basıyorsun.
Şimdi
Güzel.
Güzel. Oğlum şimdiden beş yüz oldu. yirmi beş K U C vardı.
Biliyorum ben.
Kendisi çevirene kadar bizim burada iflahımız kayıyor. Ben o zaman kadar gider if iftar yapar giyerim. Bakayım dur. Aha burada yapacağım lan geçi. Güzel. on altı K U C'miz daha var ama ben oradan almak istemiyorum.
başka elbise de olur ya.
Oo süper. dört oldu.
Yıldız taşı. Güzel. Güzel. Hoppa. Bir tane daha verdi.
İyi. O zaman.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hop.
Güzel.
Ama bak kendine gel da. Şaka yaptım, kandırdım oyunu. Yemedi.
O da seni kandırdı.
O da beni kandırdı. Hop.
Güzel.
Oy güzel güzel.
Çekiyor.
Oy!
Oy! Kafasında çıktı bu.
Artık giyerim ben bunu. <chuckles> Hiç çıkarmam üstümden. <chuckles>
Tam umudumu kaybetmişken. O, onu satayım, bir de güzel ha.
Böyle bir şey. Kanka öbür şeyde başlığı ba-, baş, başlığı da giysene, başlığı da.
Bu ne amına? <laughs> Başlık.
Başlık bu. Bunun galiba.
Başlık bunun mu?
Galiba bunun, evet.
Ananı sattığımının.
Evet, onu onu.
Bunun herhalde.
Güzel duruyor. Güzel güzel güzel. Güzel. Bir tane set çıkarttık. Animasyon.
Oy!
Ne oluyor oğlum? Kanka sen bana bırak. Sal ya, bana sal, bana bana. Allah belanı ya, çok heveslenmiştim. Şuna da bir bakabilir miyim?
Geldi mi? Ha bu iki set.
Kanka bunlar destansı ama hiç destansı gibi durmuyor. Bu duruyor da durmuyor.
Destansı. Fazla güzel değiller biliyor musun?
He, fazla güzel değil.
Daha güzel yapanlar.
Güzel gidiyor. Of!
Çanta yüz verdi.
Of!
Çüş çantada.
Bin oldu zaten. Garanti alıyoruz ve on bin U C'miz daha var.
Oo tamam tamam.
Şunu binle zaten patır putur alabiliyoruz. Ama daha on bin U C'miz var.
Ne kullanalım?
Sen sıra Sen
Bize bol bol ne lazım, ne lazım biliyor musunuz? Yıldız taşı ve yıldız parçacığı lazım. Kanka ben ya, siz taktiği bilmiyorsunuz ya. Bir durun gözünüzü sevdiklerimin. Bak seni dinledim öyle oldu.
Yemek yolunda.
Şimdi kendi taktiğimle yapıyorum. İzle bak. Bak. Gördün mü? Patır putur gidiyoruz. Ay!
Oo
Hala devam ediyoruz. Oğlum.
Süper.
Hop.
Almadı mı o?
Onunki çıkmadı.
Ay kötü. En uygun U C'lerinizi Epin nokta com nokta tr'den almayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var. Gidip oradan üye olup en uygun kampanyalı ürünleri alabilirsiniz. yüz T L, seksen T L, doksan T L neredeyse fark var arada. Gidip bir kontrol edin. Zaten beğenip alacaksınız eminim. Geç yaptım. Hop güzel. Güzel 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 babacım. Ver bundan bize. Ver bundan bize. Geç yapıyorsun. Çok iyi. Her türlü biz bunu bugün var ya yüksek seviyeye getireceğiz bu. Onu satayım.
Çantayı bir daha verdi. Çantayı bir daha verdi.
yüz tane daha verdi. üç tane çanta çıkarttım.
Süper.
üç üç.
Çanta çıksın ya öbürleri çık. Elbise çıkınca da gerçi veriyor.
Toplamda toplama vursam ben bunu editlerken bakarım. Toplama vursan kaç tane destansı çıkardık acaba?
Şu.
Uf, oğlum ben çok şanslıyım.
tamam.
Yazarsın artık gümüş parçacığı.
Hop.
Güzel.
İyi olur.
Güzel. Hop. Aa, kötü. Burada herkesi banla, biz senden tek kalan. Bu ne oğlum, nazar değdirdiler lan.
Atıyorum. Lan dışarı.
Yüksek yani değil.
<laughs> Siktir git lan buradan. Hop.
İyi iyi.
Normal.
En son gelen
Hop bastım.
Yeni
güzel.
Oo.
Paraşüt bir daha çıktı.
Güzel. Animasyonunu izleyerek açacağım. Sonuncunun tadını çıkartmak istiyorum çünkü. Sonuncu bırak aksın gitsin. Çanta çıkarsa yüz tane daha verecek. iki bine denk gelecek.
İyi elbise.
Elbisenin çıktığını düşünsene var ya, yıkılırık ha burada. Kötü. Ama bunu da çok uzun yapmışlar ya. Ya.
İyi.
Lan.
bin dokuz yüz altmış oldu. Şimdi geldik zurnanın zarttırık diye yere. Halimize hayırlı uğurlu olsun Orhan kardeşime. Oba aldım. Aha.
Ne?
Vermedi vermedi.
<laughs> Ya.
Hafıza.
Oğlum vermezse P U B G Mobile var ya.
Gönderiyorum Mehmet Uğur'a.
Ben de
Mehmet Uğur Yete'ye gönderiyorum. <laughs>
Mehmet sabah biletler alıp geliyor Türkiye'ye.
Aç yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bakayım bir.
üç.
Bunu rahat üç yapıyoruz.
Bakacağım. Bir dakika şimdi. Oğlum çok iyi lan.
Kanka ooo başlığıyla ne kadar güzel oldu lan.
Çok iyi lan.
Şey çanta manta da tak kanka.
Çantayla birlikte böyle oldu. Şu an yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz. Hala dokuz yüz altmış tane parçacığımız var. Ee, istediğimiz kadar yani dokuz yüz altmışı eğer buradan alabiliyoruz yıldız taşı ve yıldız parçacığı.
Oo.
Burada matematik işin içine giriyor.
Ve ben o işin içinde yokum arkadaşlar. Bana yardımcı olmanız lazım.
doksan altı tane alabiliyorum.
Evet aşağı aşağıdakine de baksana üçüncü seviye.
yetmiş dört tane sarı.
Yok almıyorum. Boşa alıyorum.
Oğlum yedi yüz diyor.
doksan altı alsam bile fullen üç yapamıyorum. Boşa uğraşma.
yetmiş dört tane bundan alıyorum. yetmiş dört tane bundan aldım. Tamam. Üçüncü seviyeye kadar getirebiliyoruz. Şimdi ikinci seviye yapabiliyoruz. Yapayım mı? İkinci seviye hayırlı uğurlu olsun. Ananı sattım. Tamam. Bunun dansı nerede? Dans gel.
Abi yüksek
Aa, şun.
X suite'e bassana kanka. X suite'e bas, X suite'e.
Aynı amına koyayım. Ne değişti? Ben de aynısına bastım. Ona bastım, o da oldu.
Hayır. Kanka lobide birisi varsa onlar şey yapıyor.
Hey, lobiye gelsene. Kim açık bizden? Eyüp.
Eyüp'e bas. Sefa'ya bas.
Sefa. Bekleyin lan, sizi bir giydirem. Dur, neredesiniz? Sizi giydireyim. Nerede o? Ha bu.
Orada bak.
Kim giyinecekler mi?
değil.
Aha.
Giyinin lan. Bu kanka bak şimdi bak kargalar tepenize uçacak.
Karga geldi. He, sizin kafanızda şey var diye mi acaba?
Düz duruyorlar bak esas duruşa geçiyorlar.
Bu bu. He aynen. Bu da çok böyle numarası yokmuş. Her neyse. İkinci seviye yaptık. Şimdi yıldız yükseltme. Üçüncü seviyeye yüz altmış tane sarı parçacık lazım. Yıldız parçacığı. Bizim yıldız taşımız tamam fakat yıldız parçacığımız eksik. Neyse şimdilik arkadaşlar kaçta bitirdik? İki seviye yaptık. Zaten bu kendiliğinden artık üç dört her neyse U C eklenerek olacak şeyler. Yorumlara Orhan'a bir hayırlı olsunuzu alırım. Ben kendi hesabımda da denemeyi düşünüyorum ama biraz düşündükten sonra belki videonun arasına bir yere kendi hesabımı da sıkıştırırım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar çok gaza geldim. Ben kendi hesabımda da açıyorum. Hadi bakalım hayırlı olsun. Hızlı hızlı direkt geç geç yapacağım. Hop.
Aha.
İyi. O iyi iyi.
Güzel güzel. İkisini verdi.
<laughs> Kanka benim hesap mı ben mi şanslıyım hiçbir fikrim yok ama inşallah verir.
Oo tamam.
İnşallah verir. Güzel bir şey verir. Bu Allah belanı verecek. Benim altı bin yedi yüz U C'm vardı. Ben o kadar zengin değilim. beş bin beş yüz U C şimdiden bile kaldı. Umarım destansı bir kıyafet çıkar ama şimdilik kötü gidiyor. Daha sonra belki eklerim üstüne. Hop. Ay!
O
Paraşüt çıktı.
Çok iyi.
Ya oğlum.
Paraşüt çok iyi. Ben paraşütü çok sevmiştim.
Hı.
Bir de çantayı alırsam P U B G Mobile çok teşekkür ederim şimdiden. Bir de çantayı alabilirsem. Kötü gidiyor. Kötü gidiyor. Olmaz böyle. üç bin yedi yüz U C kaldı bile. Hop. Hadi lan. Bir şey çıktı sandım. Götüm çıktı burada. Keşke çıksaydı ya. Kötü gidiyor. Hissettim var ya, animasyonunu açacağım. Hissettim. Çıkacak gibi hissettim sanki ya. Oğlum en azından bir tane destansı kıyafet ver lan. Orhan'ı çıkarttığımızdan bana da ver. Bana ne, ben de istiyorum. Geç lan. Lan bir tane destansı kıyafet ver. Çok bir şey istemiyorum. Ama benim harbiden başkalarına şansım yüksekmiş herhalde. Kendi hesabıma bir bok yapamadım. Bu Allah belanı versin. Geç yaptım. Sonuncu geç yapıyorum. Hadi bakalım. Hop, bundan da bir şey çıkmadı. altmış U C'li kaçıyorum. Geç yapıyorum.
Hala bundan veriyor. dört yüz seksen iki parçamız var. Ee, bu arada niyet ettim Allah rızası için bugün orucunu tutmaya. Ezan okunuyor.
Amin amin.
dört yüz seksen iki var zaten, bunu bin de alabiliyorum arkadaşlar. Daha sonra U C ekleyip ben bunu kesin alacağım. Yükseltmeyi bilmiyorum ama yükseltebilir miyim bilmiyorum ama bunu garanti alacağım. Hadi bakalım, görüşürüz.